Arkadaşlar, her yüklediğim videoda bir etkinlik yapıyorum. Bu etkinlikte söylediğim bir kelimenin saniyesini ve Multibet kullanıcı adınızı yorumlarınıza yazmanızı istiyorum. Bu seriyi doğru olarak yazan kişilerin toplamının yarısını çekilişle Multibet'ten 50 tane free spin veriyorum. Bu free spin'in kazanç sınırı yok, yatırım şartı yok, çevrim yok ve para kazanırsanız belge istenmiyor. Bu çekilişi yaparken de video çekiyorum ve kanıt olsun diye Telegram kanalıma yüklüyorum. Etkinliğe katılmak için açıklamalar kısmında hangi söylediğim kelimenin saniyesini yazacağınızı ve etkinliğin tüm şartlarınızı yazdım. Lütfen bu videoyu izlerken herkes etkinliğime katılsın.
Hello Canaç. Bugün sizlerle bu prensesi deneyeceğiz. Bakalım ne olacak diye merak ediyorum. Şuradan bir başlayalım. Hadi. Tamam. Deneyelim, böyle deneyelim. Olacak olmayacak. Ay ama çok sıcak. Şimdi dur bakayım. Bir free spin alalım buradan. Niye? Heh. Tamam. Hadi. Bas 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 bas. Başlıyor. İnşallah güzel bir şeyler kazanabilirim. Ama ölüyorum şu anda gerçekten var ya. O kadar sıcak, o kadar sıcak. İnşallah güzel bir şeyler verirsin sen de de. Bir şeyler yapabiliriz. Hadi kırmızı şey, hadi. Sen kızıl, ben kızıl, olacak bu iş. 7 7 7. Güzel sayılar. Hadi be. Ama sırf boş geçiyor amına koyayım ya. Ha tamam. Buraya çarpan çarpan. Aha! Çarpan çarpan çarpan. Devam devam devam. Hadi. Güzel güzel. 7000 TL aldım ama olsun, böyle devamını getir. Hadi hadi hadi. Şöyle biraz daha yaklaşayım şuraya. Öf. Öldük. Sıcak, çok sıcak. Daha da sıcak olacak bu gece. Verdiği paraya bak. Ama koyayım yine. Aa, siktir. 500 çarpan geçti. Of hadi. Of, tam bir tane alsam mı? Amına koyayım. Amına koyayım. Tamam hadi. Alalım bir 10.000 TL alalım. 500 çarpan geldi. İnşallah yine atar. İnşallah yine gelir yapar yani bir şeyler. Hadi. Öf. Klimayı açmam gerekiyordu, ben biliyorum. Contigo, contigo. Devam et. Yakala, tut, becer yani. Hadi. Çarpan at buraya. Çarpan. Kaldır şu elini anasını ya. Hadi güzelim. Hadi bebeğim. Hadi yavrum. Bak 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 bak. Neler yapıyorsun sen öyle bir bak. Allah'ım. Bu benimle dalga geçmekten başka her şey yapıyor gerçekten. Benimle taşak geçiyor gerçekten bak. Verdiği 1000 TL. 10.000 TL'ye verdiği 1000 TL amına koyayım. At buraya bir çarpan at bari. Bak sikeceğim. Tövbe tövbe Allah'ım ya. At çarpan at.
Sinir oldum, böyle basacağım. Git ananın. Git. Oh. Benim ama 10 TL. Hadi. Bak bir şey yok, bir şey, bir şey, bir şey demek ne demek? Bir şey demek ne demek Allah'ım ya. Hadi. Alev, no sinir, no stress. Alev, alev. Ay, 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 ay. Fazla açmış. Sorry. Anasını, hadi be çarpan ya. Aa, çarpan diyorsan da atsana. Hadi amına koyayım. Ay, çarpan diyorsan da. Neyse biraz verdi yine. Böyle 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 yapıyorsun. Adam bir çarpan mı? Hadi be bari ya. Hadi be. Olacak mı? Olmayacak mı? Hadi. Hızlı spin istemiyorum. Ana. Ah siktir tuttum 500 TL'den. 500 TL'den. Hadi. Hadi yavrum. Hadi bebeğim. Bastım ya ya. Hadi bak. Hadi. Hadi babacığım. Hadi bebişim. Hadi güzelim. Hadi ver bir şeyler canım benim. Hadi. 500 TL'den yakaladım. Bak boş geçme beni. Oynattıracağım birazdan. Böyle geldi bana geliyorlar. Bana ver. Kaldır o eli amına koydum. Kaldır o eli, kaldır kaldır. 4 bak şimdi veriyorsun ve olmayan yere veriyor. Of. Hadi. Hadi be. Ananın. Ya ama yapma şunu ya. Ne kadar boş, bak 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 450 500 TL amına kodumun, amına kodumun. Hadi bak çok küfür, çok pis küfür ediyorum. Yaptırmayın bana böyle işler. 16K iyi hadi. Gene bunun parası değil yani. Bu verdiğimin parası zaten. Bu kadar bir vermişimdir. Hadi asiktir. Güzel. Güzel devam etseydin ya, kalpçikler gelseydi ya. Tamam tamam. Güzel, nice. Hadi. Hadi bebişko. Devam et, yakala. Şu aylar ay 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 güzel güzel güzel. Ay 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 ay. Nice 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 nice. Kaç? O siktir 42 bin. Anasını siktir. Yerim seni bebeğim. Yerim. Güzel güzel güzel. Oh 100K yaptık ben buna koyayım. Şey yaptım, çıldırdım. Şimdi buradan asıl önemli olan buradan tamam mı? Devam mı? Tamam mı? Devam mı? Tamam mı? Devam mı? Devam. Hadi. Free spin alsam bir 30 kaldık. Hadi Caniko. Hadi bebişko. Aa, niye almadım? Hadi yeniden. Güzel ver. Güzel öde. Bu sefer 100K'ya geçeceğiz. Bakayım ben de şey yapıyorum ha. Bulup da bulamıyorumdur inşallah. Canım sıkılacak. Ay çok sıcak. Ay Allah'ım. Hadi. Hadi buradan çarpan at. Çarpan çarpan. He? Tamam. Az verdim yine 30K'ya. İnşallah Allah kısmet ederse güzel bir şeyler yakalayacağız. Çarpacağım da Allah. Hadi hadi hadi. Hadi devam. <gasps> Hadi bebiş. Hadi güzelim bebeğim. 8, 21, 20 kaç K? Oh 30K oldu ama. 30K ama 95K'dayız daha şu anda. Böyle devam. At bir çarpan. At bir çarpan. At. Tamam. Yakala şu amına. Ya.
Tamam. Tamam. Hadi. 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 Hadi be. Hadi. At buraya bir çarpancık at lütfen. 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 Çarpan çarpan çarpan. Kaldır eli kaldır. Anasını sikeyim. Vallahi kaldırdı. Vallahi kaldırdı ama daha yakalaması gerekiyordu. Böyle böyle değil ki. Böyle böyle değil ki. Hadi. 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 Heh. 109. Aslında iyi be. Vallahi iyi. Tamam yani. Tamam bence. Bence oldu. Bence de çok güzel oldu bir de. Oldu değil mi? Oldu. Aa, oldu. Al bakayım Alev. Ne bok yiyeceksin bu sefer. Hadi. Allah'ım gazamızı mübarek eyle. Hadi. Ver. Ver. Bana girmesin lütfen. Bana girmesin. 100 çarpan at şuraya. At bir 100 çarpan. Çarpan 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 çarpan. Hadi yanına. Az git. Ana 2 çarpan var orada. 4 çarpan 6 çarpan dur. At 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 çarpan. Çarpan atsaydın ya. Ya. <laughs> Of. Hadi. Böyle devam. Çarpan. Çarpancık. Çarpancık. 9 çarpan bir bok olmuyor yine. 19. Ha, hadi. Hadi. Ama hırs yaparsan olacağı budur Alev. Alev ne bok yiyorsun Alev? Değdi mi Alev? 20K'yı nasıl çıkaracaksın Alev? Nasıl yani? Anca bu şeyler gelirse çıkabilir. Çıkmayacak. Çıktım amına koyayım vallahi de. 41 4K falan. 4 tamam 4K şey yapmıştık. Oh hadi bakalım yine. Bu sefer kazıklanacağım gibime geliyor ama deneyeceğim. Yani nasıl da risk almazsan risk içemezsin. Öyle bir şey vardı tabii. Ama hadi be basıyorum basıyorum amına koydum olmuyor. Hadi güzel başladık. Hadi. Şu hadi be. Vallahi billahi ya. Hadi be. 8 çarpan devam şu şeyleri yakala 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 yakala. <gasps> Yakaladım. Ne çarpan ben lütfen. 8 çarpan 8 kaç oluyor? Birinci elden miydi? Kaçıncı elden? Güzel. Çok nice. Böyle devam et. Tamam bundan sonra bitti gitti diyeceğim. Elim patladı ama ne yapayım? Elim şey yaptı. Hadi çarpan. Çarpan çarpan çarpan. Çarpan. Çarpan amına koyayım çarpan. Çarpan ver lütfen ver. Vermedi. Of. Hadi güzel yakaladık lütfen be. Demin verdiğimi çıkardım aslında. O yüzden birazcık daha bir çarpan at geldi. Ne olursun amına koyayım çarpan at. Attı galiba. 8 çarpan attı. 16K. Tamam. Güzel. Demin 4K şeyim vardı orada. Onu çıkardık. Buradan aldık. Hadi ama amına koyayım. Tamam. Devam ediyor. Ya 125 TL değil. Değil ya. Değil be. Vallahi değil be. Hadi.
Bak şimdi ben bu telefonu nereye besin namına koymuşum. İnşallah şey yoktur. Deli olacağım çünkü yoksa. Hadi. Oh güzel. 70 çıktı. Tamamdır. Vallahi billahi tamam. Zorlamıyorum. Bitti gitti. Çok güzel oldu. Nice. Daha fazla seni zorlamıyorum. Canlarım öpüyorum.